İkincisi de hani diyorsunuz ya İstanbul'un ismi İstanbul'dan geldi. Yok arkadaşım. İstanbul'un ismi İstanbul'dan gelmedi. İstanbul'un ismi biz Yunanlarla savaşana kadar Osmanlı hanedan dahil Konstantinopolis'ti. Biz Yunanlarla savaşırken Yunan kralının adı da Konstantin'di. Zoruna gitti devlet erkanının İstanbul'a Konstantin demek. Zamanında Emeviler İstanbul'u kuşattıklarında şehrin kullanılan, halk içinde kullanılan adı Stampoli'yi P harfi Arapçada olmadığı için İstanbul diye telaffuz ettiler. Bizim Osmanlı'da Yunanlarla savaşırken Konstantin'i bıraktı ve İstanbul demeye başladı. Yani İstanbul'da Yunanca. Ve bu hiç önemli bir şey değil.